Evet çocuklar, şimdi Şimşek McQueen'i bir kenara bırakıyoruz. Şimdi diğer parka gidiyoruz. Bakalım Yusuf bu parkta neler yapacak? Size göstereceğim. Evet çocuklar, görüyorsunuz farklı bir parka geldik. Burada tırmanan çocuklar, sallanan çocuklar, değişik değişik oyuncaklar. Evet Yusuf, sen ona mı binmek istiyorsun? Evet çocuklar, Yusuf buna binecek. Bu nasıl bir oyuncak? Böyle yapıyoruz. Bu şekilde kayıyor. Yusuf gel buraya gel. Aa, Yusuf bununla oynamak istemedi. Kaçtı hemen. Yusuf tırmanmayı çok seviyor dedim ya Yusuf çocuklar. Macerayı çok seviyor Yusuf ya. Tırmanma işini çok seviyor. Bakalım Yusuf nereye kadar tırmanacak? Bakar mısınız çocuklar? Herkes tırmanıyor. Hadi bakalım Yusuf. Aa bak orada neler gördüm Yusuf. Orada bir tane uçak gördüm. Görüyor musunuz çocuklar? Uçak da var orada. Birazdan Yusuf uçağa da binecek. Uçak gibi bir oyuncak var orada. Biraz tırmandıktan sonra tabii. Evet Yusuf. Aa herkes nasıl çıkmış her yere. Yusuf çıkamıyor. Aa Yusuf ne oldu? Yusuf hadi acele et, yaparsın aşkım hadi. Aa, aa yapamadı Yusuf. Yusuf gel başka oyuncağa binelim. Gel gel.